Evet. Geliyorum. Ne diyor bunlar ya?
Smurf müsün falan diyorlar da karşı takım ne diyor onu bilmiyorum.
Caitlyn'in de range'i bayağı var ha. Caitlyn. Hadi bakalım. Kaç K'ydı bu?
254K.
Senin biraz agresif oynaman gerekiyor.
Artık
Bunlar öyle bir takım.
tamam.
Bak sen Q atacaksın. İlk önce de baş melek asası var ya, bu damla mana veren.
Evet.
Ona git. Onun damlasını al. İlk önce onun manaları başla item almaya.
Tamam.
Sen yani tutturamasan bile önemli değil. Şu anda rahatsızlık vermen, anladın mı olay? Yani Morgana habire Q atıyor. Onun rahatsızlığını almaları lazım. O alt çemberi açman lazım habire W. Çünkü yanındaki de şey sürekli bir şeyler atacak, büyü atacak. Ve Caitlyn'in range'i bayağı yüksek.
Maalesef ki.
Adam da amatör değilse eğer yorarlar yani. Sen cooldown'unda oldukça Q at yani sürekli. Zaten heyecanlı oynuyor biraz. Farkındaysan böyle kill almanın peşinde. First Blood'u alacak.
First Blood'u aldık.
Ya bizim lane'deki işte yani. Hemen bir an önce kill almak için böyle hızlı hızlı şey oynuyor. West'te Caitlyn benim main'imdi 7 kere.
Biliyorum. Zaten sen sürekli Caitlyn, ben Thresh falan alıyordum ya.
Ranked'larda falan bayağı oynardım yani.
Teemo öldü. Teemo'lar öyle mi?
Hadi hadi Q'larını görmüyoruz hiç, hadi. Caitlyn'i rahatsız et. Daha çok Caitlyn'i. O support'tan ziyade Caitlyn'i. Manan bittiği zaman da direkt dön. Son büyünü at dön.
Ama şu an ben bir gidip geleyim. Boşuna heal harcamayalım. Flash at. Tamam kaç git direkt base'e. Hiç bekleme.
Geleceğim dedi, gelmedi.
Bak ilk olarak manalarıyla başlıyorum.
Ona sinirlendim.
Sonra baş melek asasına gidersin.
Hı. Adam mı kestiniz? Başka biri mi?
Başkası ben değil.
Okey.
Bakamadım ona. 38'e 24. Base'e gidip gelmeme rağmen fena sayılmaz. Çok ittiriyor çünkü. W'yu tutturmakla uğraşmak yerine şey yapabilirsin. Sürekli o yani Q'yu tutturmakla uğraşmak yerine sürekli W atabilirsin. Baksana anasını satayım, daha bir şey yapamadık yani. Hiçbir şey yapmadan heriflerin büyüleri falan iyi vuruyor. Neyse ki şu peksimet olayı var ya, hızlı veriyor. Heal falan.
Caitlyn base atacak.
Atsın. Atmadı daha.
Attı. Ay, attırtmıyorum.
Master geliyor, Fizz geliyor. Geri gel. Ah, Master erken geldi ama.
Güzel.
İyi oldu bu.
Evet.
Şunu da şöyle yapalım da.
Keşke Cait'i kesseydik. Neyse ben şimdi bunu aldıktan sonra direkt base'e gideyim. Nereye?
Şey mana ya.
<clears throat> 1300 olsun da direkt şeye gideceğim. BF Sword'a. Şuraya ward koyar mısın varsa?
Koyayım.
Ben gidip geliyorum. Dikkat et, geri oyna. Şuralarda oyna yani. Yakalanma. Lulu da vuruyor çünkü. Şu anda öndeyiz yani. Caitlyn'in o bütün artistliklerini o kill'le biraz şey yapmış olduk. Creeplerde de çok bir fark yok ama yine de var. 15-16 creep var. Ben gelene kadar 20'yi geçecek. Tristina Allah'tan hızlı creep şey yapabiliyor, farmlayabiliyor ya. Yılan kuleye hiç vermedim ha. Çalıyor genelde kule. Şuraya trap attı.
Şuraya değil mi?
Hı hı. He, ne oldu?
Aa.
Of, onu tutsaydın iyi olurdu ya.
Aynen.
Bak Lulu nasıl rahatsızlık veriyor? İlerleyemiyoruz. Kate geride olsa bile Lulu o kadar çok rahatsızlık veriyor ki ilerleyemiyoruz şu anda. <clears throat> O şekil takılman lazım. Onun avantajı ne? Büyüleri creeplerin arasından falan geçip bize ulaşabiliyor. Sen Q dezavantajlı şu an ona göre. Yukarıda mı Master Yi?
Evet.
Dikkat et.
Aa.
Bir şey olmaz, tamam. Gitme, zorlama. Dikkat et sağ tarafa.
Gel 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 gel, sen de gel. Bizde bizde. Çok güzel. Şunu alalım. Burayı da totemlemiş olalım. Al onu.
Ben base attım.
At at. Olay akıllı oynamak, gördün mü? Yani o Caitlyn'in o agresifliğine karşılık verseydik şu anda bence de çok büyük ihtimalle geride olacaktık. Hadi lan, pazarlık mı yapıyorsun? Aferin, iyi. Güzel oldu. Ne oldu şimdi atladığında orada? Kate Crypt'te hala üstün bana. Ege duyuyor musun oğlum? İnterneti mi gitti gene?
Ben seni
Oh. Tamam, senin internetin göçtü. <laughs> Remix yapıyoruz şu an.
Ya.
Tamam, şu an düzeldi lan, sen de bilerek yapıyor. Ama demek ki bilerek değil de onu fark ettim yani. Bak şurada adamlar ya. Yani çok büyük ihtimalle şurada ward var.
Caitlyn'in itemlerin aynı.
Aldılar abi.
Gel yukarı doğru.
Geldim.
Tamam gel gel, boş ver. Çünkü şurada ward var. Bizim gittiğimizi geldiğimizi görüyorlar. Şuraya kontrol tutama atarsın.
Atarım.
Hadi hadi hadi. Abi gelsene, mal mısınız ya? Buraya kadar geldim, bekliyorsun ya. Gel gel. Boş boşuna creeplerden hasar yedim zaten. Adamlardan yemediğim hasarı. Böyle gank mi yapılır anasını satayım ya? Ben anlamıyorum ki bunlar ne yapmaya çalışıyor. Demin adamlar şuradayken bizimkiler buradaydı. Yani girmeleri gerekiyordu.
Neyse, Lulu'nun ultisi yok.
Ne oldu lan Caitlyn?
Ha, tutmuş.
Bak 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 nasıl hemen dökülüyorlar, görüyor musun?
İyi vuruyorlar ama.
Ben şimdi bir base'e gideceğim. İkisi birden seri vurabiliyor çünkü. Geri gel abicim. Oralarda durma tek başına. İyi, bizim iyi kastı mı? 3-0 oynuyor. Güzel. Burası yok abi. Sesi verelim.
İkisi de base attı ya. Zaten geldiler.
Söyleyelim de ne olur ne olur. Lulu çok fazla slow veriyor ya. Bak sen büyü at abicim, büyü. Sen bunlara sürekli büyü atacaksın. O aldığın item var ya. Onlar sana mananı bitirtmeyecek zaten. Korkmadan büyülerini kullan. Tabi bu kadar boşlukta da tutturmak lazım yani.
<laughs> Evet.
Doldukça at. Q'yu doldukça at. W'yu doldukça at. Sürekli aç altlarını. Tamam dön geri. Tamam Fizz'le oradasınız, alırsınız. Çok güzel, çok güzel. Olay bu işte, anladın mı? Tam zamanında geldi Fizz'e, tam.
Evet.
Onu ben görmemiştim geldiğini.
Evet. Benim baş melekçi alsam bitti.
Tamam, onu bitirmen çok önemli. Ondan sonra şey yap. Rabadon'a git bence.
Luden çıkayım ya.
Çünkü Rabadon ne yapacak biliyor musun?
Rabadon.
Baş melek asasındaki mananın %30'u kadar sana şey verecek. Ekstra AP verecek.
Aa, doğru. O zaman ben direkt Rabadon.
Artı bir de toplam AP'nin %15'ini de geri verecek sana.
Güzel. Ben direkt aldım.
Yani o ikisi birbirini bufflayacak anlayacağın.
Biz ikimizin skoru da çok temiz.
Lulu geldi.
Ya tam totemimiz var orada, ben onu yakalayayım.
Sıkıştırdık onu. Lulu ne yapıyorsun koçum?
Aldım lan. Bir kere daha lan. Hadi lan. Benim hakkım. Neyse hadi öyle olsun.
Hayır.
Hadi hadi öyle olsun.
Hadi hadi. Neyse.
Yine bir B yapayım, bir BF daha çekeyim. Bunlar iyice böyle neye uğradığını şaşırsın. Adamlar zaten yalnız bu arada fena ezmişiz. 18'e 3 oynuyorlar.
Uf harbi.
Ben oraya bakmamıştım yani, dikkat etmedim.
Aa nasıl ya? Ha kimse yokmuş. Ben de birileri var diye şey yaptım. Neyse. Hadi Fizz, hadi Fizz.
Alır onu ya. Şu anda Fizz çok büyük ezici üstünlük koymuş zaten. 0-7 oynuyor.
Oy. Fizz'in ultisi mükemmel.
Gördün mü Yasuo'yu 0-7 oynuyor.
Evet.
Adam item'la aldı adamı.
<laughs> 9-1-2 giden bir Fizz'e ne yapabilirsiniz ki? Hadi lan Fizz. Hayır. Ejder bu arada. Ha.
Ben Caitlyn'i şimdi balarak üzere alırım ha. Hiç şeyim olmaz. Affım olmaz. Bak şimdi. Ama W'yu kötü attım tabii. Gerisi...
Oy.
Ne oldu?
Senin bomban nasıl o kadar çok vurdu ya?
Benim bombam adamın ağzına tükürür, sen ne diyorsun?
Çok pis vurdu yalnız. Onu o kadarını beklemiyordum.
Bomba nasıl bir şey biliyor musun? İlk attığın zaman normal bir damage'i var ama onun haricinde ne oldu?
Aa, gel buraya. Gel lan buraya.
Geldim geldim.
Hihihi.
Bombayı ilk attığın zaman adamın üstünde duruyor ya. O adamın üstündeyken sen ona 1, 2, 3 vuruş yapıyorsun.
Evet.
3 vuruşunda stackleniyor. 4. vuruşunda o vuruşlarla beraber patlıyor. Çok fazla vuruyor yani. Bak rengi değişiyor fark ediyorsan.
Evet son dakika. Ha. Oha what? Salak mı bu adam ya?
Öldü öldü tamam.
Öldü tamam aynen öldü. Aa. Ha.
<laughs>
<laughs>
Bunu da alırız. Bitti artık oyun. Zaten 24'e 4 yani. Daha istedikleri kadar agresif oynasınlar.
Kazim.
Vur vur vur. Yasuo da geldi, vur. Bak şimdi.
Dın.
Güzel güzel. Bitirelim gitsin.
Rabadan abi. Ben bunu satıyorum ya. Gel kanka.
Bak şimdi. Caitlyn'e bak.
Ve artık. Aa. Hadi. <laughs> Oha, 9-0-7'sin ve sadece bir tane itemin var. Ama şimdi item param bitti. İtem almaya gidiyorsun. Evet.
Kaç kaydı ya bu Caitlyn?
<laughs>
<laughs> O K işte etki etmiyor. <clears throat> Ben şimdi TR serverında mesela yeni hesap açtığım için benim hiçbir K bir şey yok. Daha 30 level bile olamadık ama.
Ha, GG.
Gayet eziciydi. Bir S alırız artık.
Umarım.